Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz abi. Güzel bir bakiyeyle geldik. Mekandayız. Moruk'tayız. Gates of Olympus 1000'deyiz. Abi şu oyundaki çarpanı çok merak ediyorum ya. 1000 yazıyor yani. 1000 çarpan mı atıyor, ne yapıyor, ne yaratıyor? O mantığı bir türlü ayıkamadım. Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Hala da çözemedim o muhabbeti. 1000 çarpan atan var mı ya da atan varsa videonun altına link de atabilirsin. Merak ettim ya, cidden merak ettim. Öbür dedede max win alamadık. İnşallah bunu da ileride alırız. Öbür orospu çocuğu dede de. Yıllarca oynadık, bir hiçbir şey alamadık. Bari belki bunu da alırız. Mor. Mor, mor, mor. İki tane daha lazım. Güzel. Kum saatine geldi. Mor da geldi. Bir çarpan daha. Güzel. Böyle ol canım ya. Böyle ol canım ya aman koyayım. Tertemiz bak, bahsimiz çıktı. 10 spinim var, bahsim çıktı. Bu saatten sonra ne yapsan kâr mı? Tabi sen hani bahis çıktı diye hani savsaklama da sikmeyeyim ananı. Aynı sisteme devam et. Ufak ufak yavaş yavaş. Ver. <clears throat> Mavi gelir mi? Mavi de bulduk. Çarpan at kankam, hiç uzatma. Hiç uzatma bebeğim. 405 katı olmuş. Atsan orada bir çarpan. Güzel temiz bir şekilde başlasak. Hani ne olur amına koyayım yani. Ne olur yani. Neden yapmıyorsun bunu? Hiç mi sevmiyorsun bizi ya? İyi ödedi. Demek diyeceğiz bu. <clears throat> Sarı. Güzel. Kırmızı bir de çarpan bir tane daha. Güzel geldi. Kırmızılar bin katı, bir çarpan at buraya dedem. Güzel dedem, canım dedem. 13 tane sarı, 11 tane yeşil, 12 tane kırmızı patlamış. <laughs> Ananı sikeyim ama 2 çarpan var. Cidden o kadar sembol patlatıp çarpanı hala 2'de bırakman cidden alkışa şayanlık bir şey ya. Cidden alkışlık bir hareket. Sik gibi bir adamsın amına koyayım. <clears throat> Sarı gelir mi? Sarı tekte kaldı.
Hadi abi ya. Batırma buradan ya. <clears throat> Batırmak değil ya. Az önceki verdiğin kârı alma gözünü sevdiğim ya. Bir oyun iki el ardı ardına abi. Şey, bir kere bir iki el ardı ardına bir kar ver ya. Ne zaman göreceğiz biz bu hareketini senin? Cidden bıktım, gına geldi artık senden ya. Olacak olan senaryo. Ben şimdi dayanamayacağım. Bir 9-10 bin daha sıkacağım. Orada batacağız. Sikit aşağı denk kalacağız yani. Olacak olan o. 10 bin yapar mı? 10 bin yaparsa 10 binden vuracağım bir tane daha. Güzelsin oğlum. Sarı. Sarı indir. Mavi indir. Yeşil. Sonra yüzük. Düzenli bir şekilde gitsene ya. Al işte. En sevmediğim hareket oldu şimdi bak. <clears throat> Az önce 14 ödedi. Bir 15-20 de ödese tertemiz kaç. Hiç bak hiç zorlamayacağım ha. Hiç zorlamayacağım. Tertemiz kaçacağım. Şimdi bedavadan serüvene bak şimdi sana. Bir 10 bin daha vurduk. Bakalım 20 çarpanı alsana. 8 çarpan. Amına koyayım seni ya. <clears throat> Direkt 28 çarpanla başladık da 15 spin, 16 spin vardı yani. Amına koyayım ya. Cidden. Gitti. Sıkıntı büyük. Sıkıntı çok çok büyük. Hadi ne gelir sarı. Güzel. Kum saat yapar mısın sarının patladığı yerde? Bir iki tane kum saat at, çarparım güzel. Çarparım güzel. İki tane kum saati lazım bak. İki tane kum saati lazım. Çarpanım çok güzel. Katım da güzeldi. Aman kodumun oğlu illa uçluk yapacak. Sarı. Güzel. X gelir mi? X gelir mi? Güzelsin oğlum. İşte bu. İşte bu. Az olsun öz olsun. Az olsun öz olsun abi. 100-200'lü katlara da çarpan at ya. Benim sana tek istediğim bu. 28 çarpan almış olsaydık bir de 14'te burada 44 çarpan. Anasını sikmiştik şu an oyunu. Bir patlamanın amına koymuştuk yani. Taşlara vursak çok tatlı, çok nezih olur da. Çok zor, çok zor bir ihtimal.
Mavi ardına X. Çarpan at, siktir et mavileri. Çarpan at. Çarpan at hadi dede. Hadi gözünü sevdiğim. Hadi amına koyduğumun adamı ya. Ya 315 katı daha neyi bekliyorsun ki ben anlamıyorum. Daha ne patlayacak ya. Heh, 75 kazanan çarpan atıyorum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Güzel bir şey verse de direkt kaçarım ya. Hep buradan kaçacak gibi duruyorum zaten. Daha fazla oynasam batırır bu bizi. Taşlar baksana, son spinde taşlar bir gelse taşlar 7'de bırakıyor bak. Bir gelse taşlar. Ananı sikeyim, çarpan at. Çarpan at lan. Amına koyduğum 500 kat olmuş. Abi ben buradan kaçıyorum. Daha fazla hiç sinir olmayacağım. Gerek yok. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.